İkinci sorumuz bir üçgenin çevresini bulma sorusu. Arkadaşlar bu soruları bize niye veriyor? Ondalık sayılarla işlem yapma yeteneğimizi ölçmek için. Neydi ondalık sayılarla işlem yaparken dikkat etmemiz gereken? Toplama ve çıkarma işlemi yapılırken mutlaka virgüller alt alta yazılıyor idi. Virgül olmadığı zaman boşluk yapıyorduk. Şimdi boşluklara sıfır yazıyorduk. Bu arada yorgunluğumu mazur görün. Dersten sonra çekiyorum videoyu. Ne dedi? Yukarıda kenar uzunlukları verilen üçgenin çevre uzunluğu. Çevre ne demek? Üçgenin etrafı demek. Yani A'dan B'ye AB uzunluğu, BC uzunluğu, CA uzunluğu. Üçünün toplamı. Şimdi topluyorum. Ne diyoruz? 17,34. Ne demek bu? 17 tam %34. Sırada ne var? 19,4. Eğer virgüller alt alta gelmezse işlemimiz yanlış olur. 15,09 dedik. Ve sevgili gençler, baktık boşluklara ne yazıyorum? 0 yazıyorum. Şimdi 9 ile 4'ü topladım 13. Elde var 1. 3, 1 daha 4, 4 daha 8. Şimdi geldik buraya. 9, 5 daha 14, 7 daha 21, 21'in 1 elde var 2, 3, 4, 5. Evet, 51 tam %83 olarak bulmuş olduk.